Hepinize merhabalar arkadaşlar. Minecraft tek blok videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün One Block oynayacağız. Ee, bir video atmıştım. Ee, FIFA'da ya e, seçeneklerde bunlar vardı. FIFA'da kadromu göstermem, e, Brawl Stars serisine devam etmem ve Minecraft One Block. E, Minecraft One Block seçildi arkadaşlar. E, ben de bugün bu videoyu seçiyorum. E, bu One Block nedir arkadaşlar? Tek bloktasınız. Kırdıkça yeni bloklar çıkıyor arkadaşlar. Adanızı falan genişletmeye çalışıyorsunuz. Bu videoya beş like gelirse de seri, yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Her e, like geldiğinde bu, bu arada aşağı düştüm. O yazılar yüzünden. Yazılar yüzünden düştüm. Yeniden de. Arkadaşlar her... Lan ne oluyor ya? Öl tamam arkadaşlar. Seriye bağlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, her beş like geldiğinde yeni bölüm gelecek. Sert kırılan bir blok geldi. Evet şimdi şu toprağı arkadaşlar dikkatli bir şekilde şuraya koyabilirsem. Evet koydum, tamam. Şuradan devam edebiliriz arkadaşlar. Buradan aşağı düşemem herhalde diye düşünüyorum. Oyun dondu bir anda. Dört tane kar bloğu geldi. Bu seriyi uzun bir şekilde devam etmek istiyorum arkadaşlar. Eğer like atarsanız ben de devam edeceğim. Sandıkta ne var? Çok da bir şey çıkmadı. Tamam, sandığımızı da kıralım. Lazım olur. Bir dakika, önce sandığı kırmadan önce şunun bir dört bir yanını sarmaya çalışayım ben. Yok bir dakika. Sandığı almam gerekecek. Ee, arkadaşlar oyunun seslerini bayağı bir kıstım ben. Ee, rahatsız etmesin diye. Bu arada mob dondu. Do şey doğdu. Tamamdır. Onu keselim mi acaba? Kessek mi? Ne yapsak? Gölgem gözüküyor burada. Tamam, bu bunu atalım ya. Çok şimdi yer kaplar bizim için. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde kırmaya. Yine aynıları çıktı. Çift çift basıyoruz. Sandığı da kıralım. Hızlı bir şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet, saman bloğu. Bir tahta geldi ve bir mob daha. Buna şimdi ihtiyacım yok. Bunun da gitmesini istiyorum. Adayı biraz daha genişlettiğimde bir çiftlik bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Karlar gelip durdu. Şöyle bir bakayım uzaklarda gidebileceğimiz bir yer var mı diye, yok. Tavuk. Tavuk sen, sen küçüksün. Sen şurada dur. Topraklar geldi. Şu şekilde biraz büyüteyim arkadaşlar. Şuraya da bir tane koyayım. Şuraya da bir tane. Üç tane daha var. Şuraya da bir tane. A abi abi. Bütün her şeyim gitti.
Ya abi ya. Bütün her şeyim gitti. Olur mu böyle şey ya? Minecraft'ın bu şeyine gıcık olanlar var mı arkadaşlar? One Block oynayan, oynuyorsanız eğer. Domuz doldu. Domuz istemeyiz. Domuz yürü git. Haram. Zaten ke- kesip etini yemekten başka bir şey yapamayız. Kuzu. Kurban ayını geçtik ama belki yeriz arkadaşlar. İçimden geçmezse. Oha bu ne? Bir tane daha. Abi çekilin kenara. Üç tane birden koyunu ne yapayım ben ya? Bakalım bal kabağı mı? Toprakları bu arada dizmeye devam edelim. Koyunlardan yanlışlıkla birkaç tanesini düşürmezsem her şey çok iyi olacak. Bu şekilde büyüttük. Az daha düşüyordum. Burada çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Evet şuraya koydum. Şuraya da koydum. Abi bir çekilin aramdan. Yürü git ya. Ben düşeceğim birazdan. Şunu alacaktık herhalde, evet. Şu an seri bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Mob'un geleceğini düşünmüyorum. Zombinin, iskeletin vesaire. Çünkü gündüz gelmiyor herhalde onlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Domuz, domuz sana güle güle. Devam edelim. Evet, şu anda güzel bir şekilde şey kastık arkadaşlar. Bu arada koyun şey kurban ayında şey alınmıyordu. Ben karıştırdım onu. İnek oluyordu herhalde. Öyle bir şey işte. Evet dokuz tane daha bloğumuz var arkadaşlar. Biraz daha kastıktan sonra onları da yerleştireceğim. Ve sandık lazım şu anda bana. Sandık gelince arkadaşlar duracağım. Abi bak üstüme gelmeyin. Tamam siz istediniz. Domuz varmış burada. Domuz yürü git. Lan ne yapıyorsunuz? Yürüyün gidin bir ya. Git. Yanlışlıkla aşağı attık. Evet kar toplarımız bayağı bir oldu. Atabiliyoruz mu bunu? Şu tarafa bir yere atabilmemiz lazımdı bunu ya. Atılmıyormuş. Sandıktan ne var? Turp verdi bayağı bir. Pancarmış. Turp diyorum ben de. Evet. Şimdi büyütelim adamızı. Bir, iki. Sandığı da kırayım ben. Çünkü bu önemli arkadaşlar. Bir sonraki seviyeye geçeceğiz. Şuraya koymak istiyorum. Sen git kanka. Tamam. Bütün şimdi eşyalarımızı oraya dolduralım. beş tane falan pancarımız kalsın ya. Şu tarafa alayım. on üç tane tamam. Yarı yarıya şu anda pancarlar duruyor. Şu şekilde sandığın arkasını doldurmak istiyorum. Hadi bak düşük düşük abi. Abi ya.
Kaçıncı defa öldük ya. Neyse yeniden doğ. Orada yağmur yağmaya başladı ve bloklarımız bitti. Tamam öyle olsun. Bir şey diyeceğim, sandık nerede arkadaşlar? Ha, tamam. Lan oğlum bir yürüyün gidin artık ya. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz kırmaya arkadaşlar. Tahta geldi. İyi, severiz. Buradan düşmemiz sıkıntı olmaz zaten. Yani düşemeyeceğimizi düşünüyorum. Ee, bakalım buradan ne çıktı. Patates dört tane. Tamam. iki tane elma. Şu şekilde koyalım. üç tane havuç. Bunları ne yapacağımızı anlamadım. Bu sandığı da kıralım arkadaşlar. Çift sandık yapalım. Ben aslında bunu yaratıcı moda alıp arkadaşlar şey yapabilirim. Güzel bir şekilde hızlı hızlı yeni haritamı oluşturabilirim. Bu arada yine bir sandık. sekiz tane daha patates. Yani sekiz tane oldu patatesimiz. dört tane de elmamız. Sandıklar duracak arkadaşlar. Sandığın içine sandık koyabilmemiz biraz garip bir şey bu oyunda ama. Tamam bir çıkın abi önümden ya. Tamam bir koyun daha geldi artık. Sıkışmazsanız. Ben bol bol çim istiyorum da siz. Bak arkadaşlar hepsini atacağım şimdi. Git kanka git. Git sen de git. Sen tavuk sen kal. Sen de git. Bütün blokları kırıyoruz arkadaşlar. Seri bir şekilde kırmaya devam ediyoruz. Evet çim geldi. Bu ne, karpuz mu? Aa tavuk. Tamam. Şimdi bayağı bir malzememiz var. Düşersek var ya. Düşersek ben malım. Şuradan şöyle bir, iki, üç. Lan tavuğa vurduk ya. Canın acıdı mı? Tamam bak buradan daha dikkatli olmamız lazım. Senin ben. Şunları da yapacaktım da. Abi. O zaman videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Minecraft tek blok istemiştiniz. Ben de yaptım. Bir sonraki bölüm için beş like atmanız yeterli. Evet kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.